Arkadaşlar, herkese merhaba. Hiç burada başlamazdım biliyorsunuz. Ama artık yani burama kadar geldi. Tepeme kadar attı senin. Aras'la birazcık tartıştık da. Arkadaşlar şöyle bir haber veriyorum. Aras bir daha sizle video çekmek istemiyormuş. Ve videoda çekmeyecekmiş.
Videoda artık ben görünmeyeceğim arkadaşlar.
Evet, Aras görünmek istemiyormuş. Bir daha Aras'ı göremeyeceksiniz kanalda. Ve o yüzden şimdilik
Evet arkadaşlar, Kanal Asya.
Tamam, bir dakika bir dakika.
Kanal Asya'nın videolarla da olacak.
Evet. Ay, arkadaşlar gerçekten. Şu an kadar geldim. Evet, Aras44'e tıklıyoruz. Burada kanalın adı bu. Arkadaşlar bilmeyenler için şu an kanalın... Aa, abone olmamışız mı? Kendi kanalına abone olmamış ya. Aman tanrım, nasıl bir iş gerçekten. Aa, bu ne? Ha, yok yok, tamam. Anladım ben bunu. Evet, sen git git. Şöyle kanala girelim artık. Neredesin kanal? Ha. Buradaymış. Tamam. Şimdi arkadaşlar size bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz ki şu... Affedersiniz. Biliyorsunuz ki burada tonlarca 184 tane videomuz var. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere bir sürü ama bir sürü videolar kısmı gelin. Gördüğünüz üzere burada bir sürü bir sürü.
Sanki YouTube'u kapatın.
Burada bir sürü videomuz var arkadaşlar.
Arkadaşlar Kapatın.
Görüyorsunuz. İşte bu kadar. Şimdi evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada güzel shortslar falan var. Shortslar falan. Shortsların çoğu bende. Tabii shortslarım neden videolardan daha çok like alıyorsa onu da ben bilmiyorum. Bu ne? Aa, Aras topluluk açmış. Neyse ben artık bu topluluğu öğrenmiyorum. Arkadaşlar bir yerde kanal açtık. Videolara bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey daha yazabilir miyim?
Artık ben oynuyorum kanalda. Kanal Asya.
Tamam arkadaşlar, tamam. Şimdi bir şey daha yazıyorum. Evet arkadaşlar, kanalın adı şurada gördüğünüz üzere bu. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kanalın adı bu. Bundan da videolar izleyebilirsiniz. Aa, kanalımızı destekliyor muyuz? Lan bir dakika. Beğeniyorum. Abone oluyorum. Yorum yapıyorum. Bu ne? Bu ne? Hı? Ne lan bu? Lan ne bu? Arkadaşlar size yazıklar olsun. Bu ne lan? Kanalımızı destekliyor musunuz demiş.
Yok diyen 75 kişi var. Yuh arkadaşlar. Kanalımı sevmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz? Küstüm size. Daha da bir şey paylaşmamış. Bunları nereden yapıyorsak?
Arkadaş. Ay.
Bu ne? Yok. Aras sen orayı nereden koydun ya o kalpleri falan? Ben de bir şey yazmak istiyorum.
Yaz.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdur. Evet arkadaşlar geri geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün Aras44 videolarının sonu. Bütün Aras 44'ün sonu. Bütün Aras videolarının sonu. Çünkü artık kanal benim. Ve bunun için Aras'ın iznini de alacağım. Aras gel buraya.
Ne?
Kanalın benim olmasına izin. Bir dakika bir dakika.
İzin var.
Dur dur bekle. Dur bekle ya daha imajlı olsun. Dur kanalı açayım bekle. Evet buraya yapabilirsem heyecanlı şarkı koyacağım. Evet Aras kanalın benim olmasına izin veriyor musun?
Evet.
Oley! Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere artık kanal benim. Ve bay bay. Burada buraya heyecanlı şarkı koyabilirim ha.